Arkadaşlar, bugün sizlerle Hungry Shark çekeceğiz. Hungry Shark köpek balığı oyunu. Türlü türlü köpek balıkları var. Ba böyle köpek balıkları var, birbirinden farklı. Değişik. Oyun bir günde ödül veriyor. Güzel bir şey. Evril diye bir şey var. Mesela bu ben buna ev, mor olanlara evrim yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunu daha önceden baktığımda yapmıştım. Şu an normal halinde, evrim hali bu. Arkadaşlar, ba- bazı balıkların özel güçleri var, bazılarının yok. Geliştirebiliyorsunuz. Can seviyeleri var şu an. Bu mesela maksimum seviye. Oyunu başladım şu an. Oyunumu beğendiyseniz eğer like, abone olmayı unutmayın ve bildirime ve zile basmayı unutmayın. Eğer istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Yok bu oyunu ha abi ben bu oyunu oynadım bitirdim diyenler varsa da yorumlara yazsın. Foklar var. Foklar kuyruğumuzu kıtlatıyor. Altını hücum diye şeyler oluyor. Alttaki o gördüğünüz çizgi portallar var. Güzel bir oyun yani. Siz beğenirseniz ve eğer daha fazla yeni video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Çok konuştuk. Bu da bu da yetti. Çok konuştuk abisini. Oo.
yirmi santim fark var arada. Daha fazla fazla.
Arkadaşlar, dediğim altına hücum başlar. Hurra! Oyun çok iyi para veren değil yani. He, ben öyle pro oynarım. Bir saat hayatta kalırım. Çok iyi kasarım diyenler varsa yorumlara yazsın yani. Merak ediyorum. Şey arkadaşlar, kusura bakmayın, burnum tıkalı gibi. Yani mesela bu köpek balığı, pardon konudan çok saptım. Bu köpek, bazı köpek balıkları karaya kolay çıkıyor. Mesela benim şu an bu oynadığım. Bazıları ise kolay çıkamıyor. Size hepsi, bende olanların hepsini göstereceğim size. Merak etmeyin. Elmas balıkları var. Böyle elmas kasıyorsunuz. Portallarda belli bir süre kalabiliyorsunuz. Yanında gösteriyor yeşil olan.
Bazıları oyunda kafes falan oluyor. Diyelim ki birileri bu oyunu sevdi, oynamak istiyor. Kafes gördü. Ha abi ben kafesi nasıl açacağım diyorsanız büyük köpek balıkları lazım. Bir ilk köpek balığıyla olmuyor. Bir ikinci ya da üçüncü köpek balığıyla oluyor. Hız öbür eliyle basınca hız tuşuna geçiyorsunuz. Hız tuşuyla daha büyük köpek balıklarıyla kırabiliyorsunuz. Mesela bu kırıyor arkadaşlar. Bazı köpek balıkları var bu arenada ya da bilgisayar ya da başkaları diğer oynayanlar oluyor diplerde. Onlar eğer sizden güçlüyse onlar siz yer, siz güçlüyseniz siz onları yersiniz. Ha abi ben en üst se seviyedeki köpek balığını aldım. Diğer köpek balıklarını yiyemiyorum hepsini. Sırayla olmuyor. Hem boyuta hem de seviyeye bakıyor arkadaşlar. Ben de ilk oynadığım zaman bu sorunu yaşadım. Soruyu düşündüm. Şimdi arkadaşlar ters bazı köpek balıkları iyi sıçrıyor. Mesela bu. Bazı yoksa bunu hız tuşuna basarak yukarıya doğru çıkınca sıçrıyor arkadaşlar. Bu hız tuşuna basmadan diğer köpek balıklarının çıktığı yüksekliğe çıkıyor. Hız tuşunu basmadan. Yani bu çok uzağa çıkıp yüksekliğe çıkabilen bir köpek balığı. Arkadaşlar oyunda eskiden uzay vardı. Uzayda ay may vardı. Şimdi uzay grafiği yok. Dümdüz dünya var. Nedense oyunun yapımcısı değiştirmiş galiba. Buradan ona da selam söylüyorum. Çok güzel bir oyun yapmış. Evet arkadaşlar. Yo, videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Tabi daha yeni çıktım ama. Kerem'in günlüğü ya Kerem'in günlüğü yazarsanız çıkar. Kerem'in günlüğü yazarsanız çıkar. İsim, isim olarak hmm, adım isim olarak isim olarak Kerem'in düşü, kanal olarak Kerem'in hmm, Kerem'in düş aman Kerem'in günlüğü. Arkadaşlar ben de çok bilmiyorum ama şey babam ayarladı.
Onun için çok bilmiyorum. Yani siz ikisini de yazmayı deneyin yani. İkisi de olabilir. Çok bilmiyorum. Büyük, büyük ihtimalle Kerem'in günlüğü ama siz yine de ikisini de deneyin arkadaşlar. Portal süresi bitti. Anam. Vay. Altını hücum olunca sizden güçlü şeyler de yiyebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ha, ben şu an bombaları yiyor gibi görüyorum ama her köpek balığı yiyemiyor. Yani bazı bazıları da yiyor ama onun en büyük bombayı yiyemiyor. Onun, o en tehlikeli bomba. Bir tane sarı olan bir bomba. Bunlar küçük. Bunları bazı köpek balıkları yiyor. Ama daha büyüğünü yiyemiyor. Göstereceğim size eğer karşıma gelirse arkadaşlar. Bak az önce parçaladım arkadaşlar. Oo, uçuyor. Martı kaptı. <laughs> Arkadaşlar ses aldırmayın. Benim babamı. Uç. Ha arkadaşlar söylemeyi unuttum. Havada böyle şeyler var. Uçak. Uçak size mermi sallıyor. Helikopter var. O atak basmıyor. Merak etmeyin. Robot köpek balığı da var havada. O da size saldırıyor mu saldırmıyor mu gerçi hala anlamış değilim. Ağzını açıp kapatıyor ama galiba saldırıyor. Lan ne mermisi uyun. Allah Allah. He, uçak diyelim ki uçağa yakalandınız. Şöyle yapıp böyle uçağı altına gelip böyle hız tuşuna basıp ona atak basacaksınız. Bazen olmuyor, birkaç kere denemeniz gerekiyor. Öyle. Evet arkadaşlar. Hmm. Reklam izleyerek iki katı
Getir yemek, getir yemek.
oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın.
Getir, getir yemek, getir yemek.
Hmm.
Acıktıysan getir yemek, getir yemek.
Reklam tak. Sus! Acıktıysan getir yemek. Acıkmadım. Allah Allah. Deli ediyor benim reklamlar. Eğer reklamı sevmiyorsanız yorumlara yazın. Acıktıysan getir bir yemek, getir bir yemek. Arkadaşlar pardon. Bir dakika. Uy, iki kat yaptım.
Step one. Collect meat and bones. If you fail, please try again. Step two. Build a base. Step three. Collect bigger bones to evolve. If you fail, please try again. Just keep evolving yourself and upgrading your base. Step four. Kill the dinosaurs to collect their enormous meat and bones to evolve yourself again and again.
Arkadaşlar meraktan yapıyorum.
Step five.
Siz belki merak anlamaya çalışın.
Full evolution. Play now.
Değişik bir oyun, reklam. Evet. Sırf çıkmak için yaptım he. Biliyor musun? Evet arkadaşlar, böyle köpek balıkları da var. Ama bunlar en aşağıdakiler küçük olarak başlayıp yavaş yavaş büyüyor. Ben de gördüğünüz gibi seksen dokuz elmas var. Ben böyle bunlar var ya, ucuzluyor bazen. Bunları almak için biriktiriyorum arkadaşlar. Şey arkadaşlar, sizi biraz bekleteceğim. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Bir iki dakika. Arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar. Oyunu beğendiniz mi? Çok merak ettim. Yorum beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Güzel bir oyun bence. Şahsen sizi nasıl kaldı? Ya kuyruğumu kıtlatma ya. Fuklanın en gıcık kısmı. Ay, pardon arkadaşlar. Eğer oyun seven amcalarınız ya da bir tanıdıklarınız varsa onlara sorun. Eğer bildiği oyunlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin için bakarız belki.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Biliyorum daha yeniyim ama yani bir eğer abone olursanız mutlu edersiniz. Bildirim zile tıklamayı da unutmayın. İlk yeni bir video geldiği zaman ilk siz duymuş olursunuz. Haber almış olursunuz. Aman dilime dolandı, pardon. Altın hücum, numune hücum. Düdüdüdü bir hücum. Handüdüdü gendüdüdü. Lülülülülülülülü. Kelle paçadan sıçı. Sudan çıkmış hamsiyim. Hala la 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 dın dın. Arkadaşlar dediğim bomba bu. Kazayla parçalan. Aman ni. İnsan paraşütle uç. Arkadaşlar dediğim kafes bu. Şimdi sizi kırıp göstereceğim. Bazıları mızraklı insanlar da çıkabiliyor. Normal insanlar da. Bak bota binmiş paraşütlü insanlar var. Onları da yiyebiliyorsunuz. Havada dönüşünden mayatçı kaptım. <laughs> Ne? Gökten böyle köpek balıkları da gelebiliyor. O az önce gördüğünüz gibi. Ha, yanımdakini merak ediyorsanız doğuştan kendiliğinden gelmiyor. Oyun size ödül falan verirse eğer eki yanınızda biri olarak takabiliyorsunuz. Her şeyi yiyor onlar da sizin gibi. Yani sizden bir farkı yok. Bölgede ne varsa onlardan yiyor. Fok, insan, insan. Ya kuyruğumu kıtlatma. Dediğim gibi insan insan yiyor. Hey, şak, aralarda şakacınız varsa bizi de yerse ne olacak diyen varsa yorumlara yazın. Şaka şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım, tamam. Hemen anladınız inşallah. Acıktıysan bak böyle yiyebiliyorsunuz bazı karakterleri, böyle şoklanıyor bazıları neden ise. Ha, neden bazıları renkli bazıları renksiz? İnanın ben de bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bak böyle buradaki adam bize roket atıyor ya, biz de onu roketleyeceğiz midemizde. Recep İvedik izleyenler var mı? Yorumlara yazsın. Bu taklit yetenekleri olanlar da yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok merak ediyorum doğrusu. Öldük.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın ve.